Merhaba arkadaşlar, Gunship Battle'da bölümlerimize devam ediyoruz. Bugün farklı bir videomuzu ve son videomuzu dersem yalan olur. Son bölüm videosunu çekeceğiz. Videolarımıza devam ediyoruz ama birinci bölümün son videosu bu. Yani son görevindeyiz. Abi şunları patlatmama gerek yok aslında. Direkt aslında bunlar patlatsak güzel olur da direkt trene dalıyoruz abi. Ben füzeyle çalışıyorum. Abi komple füze. Abi iş füzede. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Allah ne verdiyse dalıyor füzeleri yolladıktan sonra. Abi şurada böyle şehir gibi bir yere yürüyor. Adam, onların adamlarının olduğu bir yere. Oraya ben ya da girersem beni oyarlar. Ben de oraya gelmeden trenin işini bitiririm. bitiririm. Abi hadi hadi, trenin canı çok az kaldı. Hadi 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 hu hu. Abi şimdi trenle yes. Yaptık abi. Hoşça kalın. Bu bölümlükte bu kadar.